Mor takım için, Murat'ın tabağı için. Allah razı olsun, sayesinde et gördünüz.
Allah razı olsun.
Yapacak.
Tam kıvamında. Eyvallah. Mis. Hello,
Ya ona göre.
Pilav nefisti.
Ya,
Bir değil iki dilim bonfile.
Diyorum ha.
Tahsin abi gerekeni yap.
Nasıl güzel mantarlar. O Manası olmayan bir havuçlu püre.
Buyurun puanlarınızı alalım.
Bundan sonra havuçları alırken mana arayacağız.
Ne mana?
Ay yine çok Saat kaç?
Senin manan ne havuç?
Gelmiş. Tamam.
Anan. Anan. Hadi hadi yaparsın.
Ve son puanlar, son yorumlar Şefköy'de.
Kesin 10'dur, 10 vereceğim.
Şöyle, ben et çok seven bir adamım. Yani kusura bakma, balık çok sevmiyorum ama eti çok severim. Et çok güzel pişmişti.
Evet.
Çok güzel ağzı böyle mükemmel dağılıyordu. Of.
Hadi abi seri gel.
10.
Ay eli ayağı dolaştı.
Pilavın güzeldi. Çok lezzetliydi.
Tencereyi
Patates güzel değildi bence.
Patates, baby patates fırınlanmış, sert olması normal.
Yani,
Sert değildi, çok yumuşak.
Sertti.
Değildi.
Yani böyle sanki çok iyi pişmemiş gibiydi. Yani Ruşa beğenmedi ama sosunu çok sevdim.
Afiyet olsun.
Havuç sosu.
Evet.
Çok beğendim ben.
Evet.
Ya bence güzel bir tabaktı. Restoranda gayet güzel yerim ben bunu. Gerçekten hani restoranda sipariş verip yiyeceğim yemek bence bu.
Göster.
Tolga'nınki değil.
O yüzden puanım
Haydi, haydi.
10.
Haydi hocam. Hocam.
Çığlıklar ve Çığlıklarla kutlayın.
Göster.
Süpersin yönetmenim.
11. Ama iki kalp.
9 puan.
İki kalp.
9, hayır bir puanı tamamen patatesden kırdım. Çünkü sonuçta tabağa koyduysan onun da kusursuz olması lazım.
Yemeseydin Ya.
10 olması için.
O patatesi yemeyeydin.
Kusura bakmayın. Arkadaşlar.
Balık değil et yapardık.
Evet.
Tercihi sen yaptın. Bana gelip sordun mu? Hayır.
Strateji 1. Strateji 1.
Bana deseydin abi ne yapayım diye ben sana derdim ki et yap.
Murat sordu size.
Bir kuşbaşı bir et yap. Herhangi bir et yap.
Erkek adam et sever.
Ama beyaz et değil, <laughs> kırmızı et yap derdim.
Ahmet.
Eline sağlık Murat'cığım. Bu arada bence Tahsin abinin dediğine göre tam tersi. Ben balık seven, et çok fazla sevmeyen bir adamım. Ama eline sağlık, çok güzeldi.
Ahmet.
Evet, patates pişmemişti. Ve çok pis çalıştım. Yani çekerken gördük bunu.
Abi patates pişmemiş değil. Fırınlanmış patates
Bizim şeyler var ya.
Ya abi çok sertti yani. Hani rahatsız etti. Dediği gibi çiğdi. Etin de güzeldi, gayet iyiydi ama dediğim gibi patates ve temizlikten dolayı kırdım.
7.
2 puan var.
Abi temizlik mi gözünü seveyim? Şu an temizlik.
Ya üstümüze sıçradı da o yüzden.
Ama bir şey söyleyeceğim abi. Onun
Ya ne gaz varmış yahu.
Ya ben teknik açıdan bakıyorum.
Bizi sıçrıyordu aslında.
Abi ben burayı neyle siliyorum biliyor musun?
Neyle?
Rahat dediler o yüzden.
Ama bunun üstüne keşke
Artı bir yap.
Reklam için yapılmış.
Ay bu çok iyiydi.
Hatırlattı.
8 puan Ahmet'ten. Teşekkürler. Nihan.
Ben özür dilerim ama biraz daha balıkçı bir insanım aynı şekilde. Ruşa'ya havuç konusunda katılıyorum.
Abi Ruşa katılıyorsan
biraz değişik buldum yani. Hani sunumun da biraz değişik geldi o bakımdan. Yok beğenmedik demeyelim. Bir emeği var. Dağınık da olsa hani ama sana puanım 7.
7 mi? Bir şey söyleyeceğim. Harbiden Ruşa ile damak tadın aynı senin. Yani nokta.
6 verecektim. Hadi 7 olsun.
Düşün. Şimdi bir sonraki 6'ya doğru gidiyor bence. 9, 8, 7, 6.
Bugün rap falan da beklemedik bence.
O cheesecake'ler gözünüze dizinize dursun.
O cheesecake yemedi işte. Onu yoktu Nihan ortada.
Strateji sıfır.
O yüzden.
Kusura bakma Murat.
Kusura baktık abi.
Bakıyoruz biz evet.
Yara.
Ama neyse geç Nihan.
Öncelikle yani pisliği geçiyorum. Çok dağınık çalışıyorsun Murat. Ben bizzat bunu en ön sıradan izliyorum. Gerçekten çok dağınık çalışıyorsun. İkincisi patatesin fırınlandığı için ya da baby patates olduğu için değil, patatesin çiğdi. Cidden çiğdi yani. Onun dışında soslarını falan ben çok beğendim. Sadece taban inanılmaz karışıktı. Yani çok üst üste vesaire binmişler. İnanılmaz karışıktı. Yani tabaklamanla ilgili bir sorun <laughs> olduğunu düşünüyorum bunun. <laughs> O yüzden puanım 7.
Murat konuş Murat. Atma içine.
Ya Abicim ben size en başta saygıdeğer kameraman.
hasta olursun.
Sana demedim mi?
Ben
Egzotik bir tat alacaksınız. Dur bir egzotik bir tat alacaksınız.
Evet.
Rafine damak tadı lazım demedim mi bunun için? Ve ya yönetmen. Ya yönetmenim süpersiniz. Bu arada tabak karmaşık değil. Dediğim gibi egzotik bir tat alacaktınız.
Tatla alakalı değil.
Birincisi, Tamam tabaklamada pis çalışma derken şu an bu
Tabaklamanla alakalı yorum yaptım. Pis değil, tabaklamanla alakalı.
Gitme finalde daha Yaren var.
Neydi?
Nihan tamam da.
Tam şu an puan değiştiremiyorlar ki.
Of, şey yap. Tamam, teşekkür ederim.
Yani Bence 7 puan az.
Yani tabaklama, tabağın sosuyla vesaire alakalı. Ben görsel olarak söyledim o yorumu.
Bugün bitiyor.
Teşekkürler Yaren. Sema.
Dağınık ve pis çalışmana rağmen ben sunumunu beğendim. Hoşuma gitti ama Etini sevmedim.
Hadi Sema bir 10 ver. Nasıl sevmedin ya?
<laughs> Benim hoşuma gitmedi.
Ay,
Neden, neyi beğenmedin?
Ya ben o çiğ geldi bana.
Çiğ geldi.
Zaten orta pişmiş ya.
Evet evet.
Orta pişmiş Semacığım. Canım.
Tam işte orta pişmiş ama benim damak tadıma uygun değildi.
Ne oldu, ne oldu? Bir saniye, ne oluyor?
Hayır, orta pişmiş.
5 vermesi lazım şu an.
5 mi verdi? Sema lütfen git. Hayır tarlaya git.
Tahsin ne yapıyorsunuz?
Dur dur göster.
Gösterme.
Ya.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Bak, bak azalıyor.
Bak.
Ay lütfen ya.
Ocağı aç biraz, şurada kızmışlar.
Evet, orada bir şey oldu yani.
9, 8, 7, 6,
Onur, orada 10 değilse yüzüme bakma. Kaç vermiş sence?
Onur 5 verdi.
Bence
5 mi? 5 mi verdi?
Açamıyor.
Onur gel. 3 ay burada yemek yedim. Bak bu köşede yalvardım bana kamera arkasında yemekler yiyiver.
Sıra bana geldi mi? Öykü Hanım.
Dün yediği simit, yediği simitler.
Evet.
Kaç tane simit yedin o gün biz yaptık? Kaç tane yanında beyaz
Gözüne dizine dursun.
Edeceksiniz ya.
Sebastian.
Ay beddua başladı. Ay.
Keşke size verseydim o gün o simitleri.
Sebastian Cheesecake'ten kaç ay <laughs> yemişti. Aa bu çocuğa bak sen.
Tahsin Bey'i küstürdüm o gün.
O fine dining tabaklar. Hepsi sana
Ay çok merak ediyorum son puan ne acaba?
Yalnız hocada da problem var.
Şefköy'ün son puanı.
Yorum yapabilir miyim?
9, 8,
Evet, yorumu dinliyoruz.
Yap Onur.
Neden?
Muratçım.
Onur Bey.
Öncelikle eline sağlık. Güzel bir tabaktı. Lezzetli miydi?
Değil.
Değildi.
Gayet lezzetliydi. Ya, havuç püresiydi değil mi?
Evet.
O da gayet iyiydi. Tabağını beğendim. Sunumunu beğendim. Ama cidden çok sıkıntılı bir çalışma şeyi vardı orada. Bir de her evresini gördüğüm için ben <laughs> özellikle her evresini gördüğüm için temizliğinden bir kere puan kırdım. Titiz çalışmaman. Gelelim ikiye. Tabağa iki parça et koydun.
Evet.
Birinin üstüne bir sos koydun. Dedin ki bütün soslarla karıştırıp yiyebilirsiniz. Diğerini de dedin ki sade yiyebilirsiniz.
Evet.
Ben diğerini bütün soslarla karıştırıp yeme ihtimalime karşı bunu düşünüyor olman lazımdı.
Ama başta ben bunu belirtiyorum sana.
Olabilir ama sonuçta tabağa, O ete sürülmemesi gereken, sunulmaması gereken bir sos vardı.
Tabak benim.
Doğru mu?
Yok öyle bir sos yok.
Ama öyle söyledim.
Konuşabildiğini biliyor muydunuz siz? Ben ilk defa konuşurken.
Neyse.
Öyle söyledin.
Hayır ben diyorum ki sana. Bak anlatıyorum bu şekilde yiyebilirsiniz.
Konuşuyor mu? Evet. Sürekli sessiz bir çocuktu bu. Ne oldu bu?
İki.
Niye böyle oldu bu?
3, 3'e geçelim. 3, bir puan kırma da şeyden yaptım Öykü Hanım.
Buyurun.
Yani-
Kaç puan kırdın ki toplamda?
Daha fazla söyleme.
Hayır hayır, çok kırdım.
Nerede?
Orada sürekli, ben şimdi bu tarafın kameramı bu tarafı çekiyor. Abi bunun da tadına bak. Abi bunu da ye. Önden bana düşük puan verme sakın. Bana şöyle
Ha, jüri olarak.
bir tık da oradan etkilemeye çalışmaktan.
Biraz.
İki parça cheesecake yedin Onur ya. İki parça.
Cheesecake 10.
Cheesecake oldu.
Onu ekleseydin ya, onu ekleseydin.
Evet.
Muratçım eline sağlık.
Şefköy'ün son puanı.
Son puan 7.
7 puan.
Gözlerim kör olaydı görmedim günü. Gidelim Murat. Dön gidelim.
Vallahi.
Biz birinci olarak bu haftayı.
Peki.
Olmadı.
Yazıklar olsun.
Arkadaşlar.
Öykü Hanım bir şey söyleyeyim.
Hele sen Sema.
Hadi canım,
Ne diyeyim ben sana?
Söyle.
Hocada bir problem yok mu?
Ne gibi?
Yani şöyle puanlara baktığımız zaman
O puanlara bakınca ben ne görüyorum biliyor musun abi?
Ne?
Maaş buradan en fazla düşüyor.
Anladın mı?
Evet.
Ha, orta pişmiş et, ortası pembe.
İşçi sınıfı konuşuyor, tamam mı?
Yani ben bir tek onu görüyorum yani.
Bir saniye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.